Merhabalar dostlar, arkadaşlar yeni bir listeyle tekrar geliyoruz. İnşallah Allah nasip ederse bakalım nasıl geçecek. Şimdi biliyorsunuz ki bir önceki hisselerimizde oldukça başarılı, hep borsanın üzerine arkadaşlar kazandırdı. Bakın en son biten listemize baktığımız zaman borsanın yaklaşık 4-5 katı getirdi arkadaşlar. En yüksek değerine göre kapanışa göre de yaklaşık 3-4 katından fazla, 4 katından fazla getirdi gibi gözüküyor. Bu biten listeydi arkadaşlar. Bakın şu devam eden 3 haftalık listemiz. Hemen şöyle bakalım. Bu da arkadaşlar ne zaman başlamıştı? Hemen 22 Ağustos'ta bitecek. Buradan gördüğünüz gibi 4 Ağustos'ta başlayıp 22 Ağustos'ta bitecek arkadaşlar. Bu listede maşallah başarılıydı, onu söyleyeyim. Borsamızın yaklaşık olarak da hemen hemen arkadaşlar 3 katı mıydı? Evet, 3 katından fazla maksimumu gördü. Ve kapanışa göre arkadaşlar 3 katına yakın bir görüntü var arkadaşlar. Bu da 11 Ağustos zaten söylemiştik. 10 Ağustos'ta başlayıp 29 Ağustos'ta bitecek olan hisse. Bu da 5 günlük bir listemiz arkadaşlar. Hisselerimizin %97'si borsamızdan daha fazla yüksek değerini gördü. Ve baktığımız zaman borsanın yaklaşık 5 katı değeri üzerinde şu anda gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar baktığımız zaman da borsamız eksi kapattı. Bu da artı kapatmayı becerdi. Onu da söyleyelim. Şimdi gelelim arkadaşlar listemizde nasıl neler kurduk arkadaşlar. Hemen baktığımız zaman tepki hareketi üzerine kurulu bir sistem var. Tepki hareketi üzerine kurulu bir Bollinger Band'ın daralması olabilir. RSI'nin pozitif uyumsuzluğu olabilir arkadaşlar. Veya yükseliş trendinde olup da destek noktasına yaklaşıp buradan zıplama ihtimali olan hisseleri baz aldım bu listeyi oluştururken. Bunun dışında %5 zararda kesinlikle stop ediyorum arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlerde sıkıntı yok ama aşağı yönde %5'te stop ediyorum. Çünkü burada dediğim gibi yani göz göre göre zarar edecek bir mantığı yok. Al tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir. Bu hisseler sadece sizin incelemeniz için geçerlidir. Onu söyleyeyim. İnceleyebilirsiniz. Beğendiğiniz varsa başka parametrede bakabilirsiniz. Kendiniz bilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi benim beğendiğim hisseler ve şu anda çok şükür de ciddi bir zararımız olmadı. Bunun dışında bir günde zengin olmak isteyen bir günde fakir olabilir. Bunu özellikle söylüyorum. Yani aç gözlü olmayan arkadaşlar kanaat önemlidir. Ve hisse bazlı düşünmüyorum. Burada tamamen portföy bazlı. Bakın burada ne diyorduk arkadaşlar? Şu bölgede diyorduk ki portföyümüzün getirisi. Bakın hissemizin getirisi demiyor. Ha, hissemizin getirisine baktığımız zaman arkadaşlar şöyle gördüğümüz zaman maksimum kaçı kadar görmüş? %72'ye kadar gören var. Hangi hisseymiş arkadaşlar? Yayla derhal. Yani bunlara baktığımız zaman %72 görmüş ama bakın derhal %55 kar getirdikten sonra %13 zararda kapatmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben sonu baz almıyorum arkadaşlar. Ben neyi baz alıyorum? Tepki hareketi en yüksekten satılabilecek şekilde bunu baz alarak yapıyorum. Bunun dışında arkadaşlar <clears throat> amaç hisselerin gördüğü en yüksek değerin az önce bahsettiğim gibi portföyün en yüksek değerinin portföyün getirisinin BIST 100 endeksine arkadaşlar göre yüksekliği. Yani az önce anlattığımız gibi bakın sadece burada şu 19 Temmuz'u listede sadece 3 tanesi arkadaşlar aşağı kapatmış. Bu da yaklaşık %90 civarında. 27 Temmuz'u listesine baktığımız zaman arkadaşlar burada %97 civarında. Bakın bu da %97 civarında arkadaşlar. Bu da sadece bir hissemiz arkadaşlar borsamızın altında kapatmış. Ve hedef %90 ve üzeri başarı dedik. Hemen şöyle listeyi aşağı çekelim harf sırasına göre. Buradaki hisseler bu şekilde arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bu listeyi kimler görüyor?
Aşağıda katıl butonuna üye olan arkadaşlarımız göre toplam 31 hisseden oluşuyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma arkadaşlar aşağıda katıl butonundan üye olursanız veya TikTok sayfamda profil kısmından abonelik butonuna tıklarsanız arkadaşlar hisselerimizi görebilirsiniz. İyi günler diyorum, sağ olasınız.